Geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi. Sözlerin anlamı yürekte saklı, bu gözlerin derin bakışlarında. Dün gibi hala yaşananları bir dur desin bana çok uzaklardan. Ben uzatmam seni, el uzat gel ya da git ufaktan, biz yok olduk canım, korkularım var sorgula bence bu hayat çok kısa. Bırakmam diyen herkesi gördüm, ilk fırsatta bir tekme attılar. Düştüm kalktım güldüm çünkü bu düşüşler güzel. Konumuz dertli, bu yolumuz kan, beni bulamazsan bak fotoğraflara. Duyacaklar dedim her şehirde beni çalacaklar yine son ses arabalar. Ben gurur fakat sen pişmanlık yaşayacaksın yar, eminim buna. Yine söyleyeceğim bu sefer enişten sorma o soruyu ve bağışlamaz kalp. Eksilmez dert gözlerimde bak gerçekten sev. Bir aşk uğruna ölürüm diyeni de kınayan benken sınayan Rabbim. Kazık yiyen ben yazık demekten kazananı onlar sandınız hep siz. Öyle sanın ben gülüyorum o.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi. Sözlerin anlamı yürekte saklı, bu gözlerin derin bakışlarında. Dün gibi hala yaşananları bir dur desin bana çok uzaklardan. Ben uzatmam seni, el uzat gel ya da git ufaktan, biz yok olduk canım, korkularım var sorgula bence bu hayat çok kısa. Bırakmam diyen herkesi gördüm, ilk fırsatta bir tekme attılar. Düştüm kalktım güldüm çünkü bu düşüşler güzel. Konumuz dertli, bu yolumuz kan, beni bulamazsan bak fotoğraflara. Duyacaklar dedim her şehirde beni çalacaklar yine son ses arabalar. Ben gurur fakat sen pişmanlık yaşayacaksın yar, eminim buna. Yine söyleyeceğim bu sefer enişten sorma o soruyu ve bağışlamaz kalp. Eksilmez dert gözlerimde bak gerçekten sev. Bir aşk uğruna ölürüm diyeni de kınayan benken sınayan Rabbim. Kazık yiyen ben yazık demekten kazananı onlar sandınız hep siz. Öyle sanın ben gülüyorum.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olmam, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi. Sözlerin anlamı yürekte saklı, bu gözlerin derin bakışlarında. Dün gibi hala yaşananları bir dur desin bana çok uzaklardan. Ben uzatmam seni, el uzat gel ya da git ufaktan, biz yok olduk canım, korkularım var sorgula bence bu hayat çok kısa. Bırakmam diyen herkesi gördüm, ilk fırsatta bir tekme attılar. Düştüm kalktım güldüm çünkü bu düşüşler güzel. Konumuz dertli, bu yolumuz kan, beni bulamazsan bak fotoğraflara. Duyacaklar dedim her şehirde beni çalacaklar yine son ses arabalar. Ben gurur fakat sen pişmanlık yaşayacaksın yar, eminim buna. Yine söyleyeceğim bu sefer enişten sorma o soruyu ve bağışlamaz kalp. Eksilmez dert gözlerimde bak gerçekten sev. Bir aşk uğruna ölürüm diyeni de kınayan benken sınayan Rabbim. Kazık yiyen ben yazık demekten kazananı onlar sandınız hep siz. Öyle sanın ben gülüyorum o.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olmam, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi. Sözlerin anlamı yürekte saklı, bu gözlerin derin bakışlarında. Dün gibi hala yaşananları bir dur desin bana çok uzaklardan. Ben uzatmam seni, el uzat gel ya da git ufaktan, biz yok olduk canım, korkularım var sorgula bence bu hayat çok kısa. Bırakmam diyen herkesi gördüm, ilk fırsatta bir tekme attılar. Düştüm kalktım güldüm çünkü bu düşüşler güzel. Konumuz dertli, bu yolumuz kan, beni bulamazsan bak fotoğraflara. Duyacaklar dedim her şehirde beni çalacaklar yine son ses arabalar. Ben gurur fakat sen pişmanlık yaşayacaksın yar, eminim buna. Yine söyleyeceğim bu sefer enişten sorma o soruyu ve bağışlamaz kalp. Eksilmez dert gözlerimde bak gerçekten sev. Bir aşk uğruna ölürüm diyeni de kınayan benken sınayan Rabbim. Kazık yiyen ben yazık demekten kazananı onlar sandınız hep siz. Öyle sanın ben gülüyorum.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olmam, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi. Sözlerin anlamı yürekte saklı, bu gözlerin derin bakışlarında. Dün gibi hala yaşananları bir dur desin bana çok uzaklardan. Ben uzatmam seni, el uzat gel ya da git ufaktan, biz yok olduk canım, korkularım var sorgula bence, bu hayat çok kısa. Bırakmam diyen herkesi gördüm, ilk fırsatta bir tekme attılar. Düştüm kalktım güldüm çünkü bu düşüşler güzel. Konumuz dertli, bu yolumuz kan, beni bulamazsan bak fotoğraflara. Duyacaklar dedim her şehirde beni çalacaklar yine son ses arabalar. Ben gurur fakat sen pişmanlık yaşayacaksın yar, eminim buna. Yine söyleyeceğim bu sefer enişten sorma o soruyu ve bağışlamaz kalp. Eksilmez dert gözlerimde bak gerçekten sev. Bir aşk uğruna ölürüm diyeni de kınayan benken sınayan Rabbim. Kazık yiyen ben yazık demekten kazananı onlar sandınız hep siz. Öyle sanın ben gülüyorum o.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Yarın da olmam, yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlattım anlamadın, kısa tutacağım bu sefer sözlerimi. Özlemeyi de bıraktım artık, ben gizlemeyeceğim sana olan hislerimi.